Vay arkadaş. Bu ne oğlum? Aşiret barış yemeği gibi lan.
Cezayir, senin için güzel bir şey yapalım istedik.
Reis, 3 gündür harap oldun. Bir de ablam için hepimizden çok sen üzüldün.
Amca bayağıdır da diyettesin. Moral olur dedik.
Reis, sen üzgün olunca bizde de moral filan kalmıyor.
Başka bir şey gelmedi aklımıza reis. İnşallah beğenirsin.
Gelin lan buraya. Reis. Siz benim sadece ekibim değilsiniz. Siz benim silah arkadaşlarım, kader yoldaşlarımsınız. Biz böyle dimdik ayakta durdukça Allah'ın izniyle tek bir düşman bile karşımızda duramayacak. Hadi lan ne duruyorsunuz, yiyelim şunu da.
Yiyelim ya.
Kilo aldıracaksınız lan bana.
Hadi bir şey olmaz amca.
Of of. Vay arkadaş.
Reis, içli köfteyi tavsiye ederim.
Boş ver be reis. Can boğazdan gelir.
Götür amca götür, bir şey olmaz.
Reis, istersen sabahları ateşle koşulara katıl. 10 kilometre koşuyor. Bayılıyor koşmaya, koşturmaya.
İstersen sen katıl kardeş. Kondisyon fena.
Ben koşma işini pek sevmiyorum ya.
Ayran verin lan şuradan.
Bu ne? Bilinmeyen numaradan görüntülü arama.
Bende de var.
Bende de.
Reis.
Bu ne?
Açın da.
Allah Allah.
Niye bu kadar şaşkınsınız? Beni kaçıran 5 adamın telefonunu bulamayacağımı mı sanmıştınız?
Gevezelik etme de derdin ne onu söyle hadi.
İstediğini yaptım Cezayir. Erman karına dokunmayacak.
Aferin. Akıllı adamsın. Akıllı bir adamın yapması gerekeni yaptın. Şimdi pılını pırtını topla. Defol git bu memleketten.
Biz Amerikalılarda bir söz vardır. As you sow, so you shall reap. Sizdeki karşılığı ne ekersen onu biçersin. Sen de ektiğini biçeceksin Cezayir. Bu sözümü sakın aklından çıkarma.
Biz Türklerde de çok güzel bir söz vardır. İt ürür, kervan yürür.